Perşembe günü pazarlığa alacak.
Gölkay Park'ta bulunan üç restoran, kafe alanı için daha önce yapılan ilk iki ihalede isteklini çıkmamıştı.
Tamam mı? Uğur sen bizi unutma.
Aynı alanlar için üçüncü ihale İzmit Belediyesi dokuzuncu kat toplantı salonunda yapıldı.
Uğur Bey, Uğur Hanım şeyden eee bugün ihale açık ihale.
Ne bak?
Açık ihaleye kimse şey yapmazsa, girmezse pazarlık usulüne kalıyor bir dahaki hafta. Bilgi vermek gerekirse.
Şey bitti zaten. Süre bitti ya.
Ha.
Süre bittiği için artık bu saatten sonra katılımcı alamıyor.
Tamam yani.
Yani Perşembe günü pazarlığa alacak.
Pazarlığa kalacak.
Pazarlığa kalacak.
Aynen.
Ancak ihalede yine talipli çıkmadı.
Uğur sen bizi unutma.
Muhammen bedeli aylık otuz beş bin Türk Lirası olan ihale haftaya yirmi dokuz Ağustos Perşembe günü aynı yer ve aynı saatte yeniden yapılacak.
Açık ihale, açık ihaleye kimse şey